Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili takipçilerim, neredeyiz bugün? Balıkesir'deyiz, Balye'deyiz. Balye'ye yirmi beş kilometre mesafede, Gönen'e otuz kilometre mesafede süper bir köydeyiz. Balye Dereköy'deyiz. Aradığınız her şeyi bulabileceğiniz bir köy. Köy değil, şehir gibi. üç yüz dört yüz haneli bir köy. Burada dört yüz yirmi dört metrekarelik manzaralı, rakım iki yüz seksen, çok güzel manzaralı bir eski köy evimiz var. Köy evimizin de şu anda e, içeride hayvan bakıyorlar. Koyunlar, kuzular var. Giremeyeceğiz ama tapuda kerpiç ev ve bahçesi yazıyor. Yerimiz burası. Meranın da içinde yani. Bu zaten bundan sonra ev falan yok. Bakın karşısı köy, burası arsa, ev. Üst tarafı da mera. Elektriği su ver, şey, elektriği suyu bağlı arkadaşlar. Ee, elektrik su bağlı. İçeride kuzular olduğu için girmeyeceğim. Yani gördüğünüz gibi betonarme bir ev. Eski. Bu tadilatta olur. İstersen çatı çatısı falan yeni. Çatıyı indirip bu şu kısmı yıkıp buraya bir beton atıp bir, bir iki oda daha ekleyip ev yapabilirsiniz. Zamanında ev olarak kullanmış ama şu anda e, koyunlar, kuzular var içeride. Bakın. Baskı su saati. Evin kapısı buradan.
Lira.
Buradan bahçeye doğru giriyoruz. Burada böyle koyunlara saman falan koymak için yer yapmışlar. Dediğim gibi su falan bağlı, elektriği bağlı.
Manzarası çok güzel.
Manzara süper. Köyün en üst noktası, tepe noktası. Karşıda okul falan var. Bakın arkadaşlar. Hazır bahçesi dinlendirilmiş.
Ee, koyunlar, kuzular var. Şimdi koyunlar, kuzuları kaçırmak istemiyorum. Ama şuradan da size göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, kuzular falan burada. Ev betonarme. Sağlam. Tadilat da olur. Ama istiyorsanız da yeni de yapabilirsiniz. Al Barış. Evet sevgili takipçilerim, değerli izleyicilerim, dört yüz yirmi dört metrekarelik kerpiç ev. Barış çıkalım buradan. Şu yan taraftan da evin duvarlarını falan da o tarafta gösterelim. Köyü de gösterelim. Süper bir manzara var. Ee, buradan şöyle gidelim. Bakın bu, bu taraf mera arkadaşlar. Meraya cephe bir yer. Elektrik bak burada. Elektrik saati falan bağlı. Herhangi bir sorun yok. Elektriği suyu bağlı. Köy burada bakın arkadaşlar. Şurada çok güzel. Bak köyün üstündesiniz. Şuraya çok güzel bir veranda yapılıp şöyle köyü seyredebilirsiniz. Seyir ter- terası gibi olur. Ee, dediğim gibi burası elektriği suyu bağlı. Tapuda ev geçiyor. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak Taha Emlak izleyicileri. Telefon numaralarımız sıfır beş otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. sıfır beş otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkay Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi seyirler.